يا عين مش عايزك تلاغيني.
Dünyanın en çok ziyaret edilen şehri. Devasa yapılar, gökdelenler, palmiye adaları, birbirinden ilginç ve eşsiz mimari eserler, ekstrem sporlar, lüks arabalar ve gece hayatıyla Dubai aklınızı başınızdan alacak.
Habibi, come to Dubai.
Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulunan yedi emirlikten birisidir Dubai. Ancak yaygın olarak bilinenin aksine başkent Dubai değil, Abu Dhabi'dir. Resmi dili Arapça olmasına rağmen hemen hemen herkes İngilizce biliyor ve konuşuyor. Zaten uzun bir süre İngiltere'nin sömürgesi altındaydı. Ancak bin dokuz yüz altmış dokuz yılında petrol bulunduktan sonra hızla zenginleşen ve gelişen bir yer haline geldi. Petrol bulunana kadar ise geçimini inci ihracatı ve balıkçılıkla sağlayan fakir bir şehirdi Dubai. Şimdi ise dünyanın en büyük alışveriş merkezi, en yüksek oteli, en yüksek binası, hatta en büyük akvaryumu burada bulunuyor. Dünyanın en yüksek binası Burj Khalifa, sekiz yüz yirmi sekiz metre uzunlukta olmakla birlikte dünyanın en yüksek camisi, en yüksek restoranı, en yüksek gece kulübünü ve dünyanın en hızlı üçüncü asansörünü de içinde bulunduruyor. Bu asansörle zemin kattan yüz yirmi dördüncü kattaki gözlem güvertesine ulaşmak sadece bir dakika. Burj Halife'nin yapımında kullanılan toplam beton miktarı yaklaşık yüz bin filin ağırlığına eşittir. Binanın dış cephesi ise her biri elle kesilmiş yirmi altı bin cam panelle kaplıdır ve tüm binanın temizlenmesi üç ay sürmektedir. Ama yakın zamanda Burj Halife yükseklik rekorunu kaptıracak gibi görünüyor. iki bin yirmi altıya kadar tamamlanması planlanan Cidde Kulesi'nin uzunluğu yaklaşık bir kilometre olacak. Toplam maliyeti iki milyar iki yüz milyon dolar olan kulenin projesinde yüz elli yedinci katta dünyanın en yüksek seyir terası yer alıyor. Suudi Krallığı robotlara vatandaşlık vererek, yapay zekadan sorumlu bakan atayarak teknoloji anlamında ülkesine yatırım yaparken, öte yandan da gayrimenkule yatırım yaparak çöl üzerine şehirler ve metropoller inşa ederek dünya çapında ekonomik bir güç olmayı hedefliyor. Bahsi geçen bölgede sadece kule değil, aynı zamanda kule etrafına da yeni bir akıllı şehir inşa ediliyor.
Dubai dünyanın en hızlı gelişen şehirlerinden birisi. bin dokuz yüz altmış sekiz yılında şehirde sadece on üç araba varken şu anda dokuz şeritli yollara dahi sığamıyorlar. Bu arada araba demişken eğer bir gün Dubai'ye giderseniz Lamborghini, Ferrari veya Porsche marka arabalarla devriye atan polisler görürseniz sakın şaşırmayın. Ayrıca kara paracılar neden bu şehre sık sık gidiyor? Videonun sonuna doğru onu da anlatacağım. Biz şimdi Dubai'nin eşsiz mimarisini incelemeye devam edelim. Dünyadaki vinçlerin dörtte birinin burada olduğunu da biliyor muydunuz? Çünkü şehrin dört bir yanına sürekli yeni yapılar yapılıyor. Dünyanın tek yedi yıldızlı ve en yüksek oteli Burj al Arab yani Arap Kulesi iki yüz otuz bir metre uzunluğunda olup dış yüzeyi kumaştan olduğu için mimari literatürde dünyanın en büyük çadırı olarak da anılıyor. Otelin mimarisi ise kocaman bir yelkenli şeklinde. İsteyen yolcular havaalanından alınıp helikopterle yirmi sekizinci kata indiriliyormuş. Bu otelde birçok şey altından yapılmış ve denizin altında bir restoranı bile bulunuyor. Bu şehrin en dikkat çeken yerlerinden biri de Palmiye Adaları. Bu ada doksan dört milyon metreküp kum ile inşa edilmiş. Yani bu New York'taki Empire State binasını iki buçuk kez kum ile doldurmak demek. Palmiye Adaları insan eliyle yapılmış en büyük mimari ve mühendislik projelerinden biri olarak kabul ediliyor. Adaların yapımında tüm dünyanın etrafına üç metre yüksekliğinde bir duvar örecek kadar taş ve kum kullanıldı. Dünyanın en pahalı evlerine ve otellerine ev sahipliği yapan bu adadaki evlerde sayılı zenginler otururken, günübirlik etkinlikler için ada içerisindeki oyun ve aktivite noktaları ziyaret edilebiliyor. Ayrıca dünyanın en büyük su parklarından biri de burada bulunuyor. Dubai'ye geldiğinizde mutlaka uğramanız gereken yerlerden biri de Gelecek Müzesi. yirmi iki Şubat iki bin yirmide açılan müze, bilim ve teknolojiyle toplumun önümüzdeki yıllarda nasıl evrileceğini araştırıyor. Burada yapay zeka ve arttırılmış gerçeklik gibi en son teknolojiyle donatılmış birçok eser de sergileniyor. Çelik ve camla kaplı asimetrik bir şekle sahip olan bu binanın dış cephesinde ise şu sözler yazıyor. Gelecek onu hayal edebilen, tasarlayabilen ve uygulayabilenlerindir. Gelecek gelmesini beklediğiniz değil, yarattığınız bir şeydir.
Dubai çok kısa bir sürede bu kadar gelişmiş olmasına rağmen geleceğe ve teknolojiye olan yatırımlarıyla da oldukça dikkat çekiyor. Şimdi bile gelecekten gelen bir şehir gibi dururken bundan otuz yıl sonra nasıl bir yer olacak hayal bile edemiyorum. Eğer buraya sevgilinizle tatile gelmeyi planlıyorsanız size kötü bir haberim var. Çünkü burada evli olmayan çiftlerin el ele gezmesi yasak. Hatta aynı otel odasında kalmanıza bile izin verilmiyor. Daha da ilginç olanı, şehirde bir yanda çarşaflı kadınlar gezerken bir yandan da bikinili mayolu insanlar sahilde gezebiliyor. Ama merak etmeyin, burada kimse size tuhaf tuhaf bakmıyor. Olur da şehirde gezerken dayanamayıp sevgilinizi öperseniz telaşa kapılmayın. Dubai polisi oldukça anlayışlıdır. Bu şehri bir ticaret merkezi haline getiren en önemli etkenlerden birisi de gelir vergisinin olmaması. Evet, yanlış duymadınız. Devlet sizin gelirlerinizden hiçbir şekilde vergi almıyor. Tabi bu da kara para aklamak için büyük bir fırsat doğuruyor. Zaten Polat çiftinin de Dubai pozlarını birçoğunuz biliyorsunuz. Konuyu merak edenler yukarıda çıkan karttaki videoyu izleyebilir. Dubai'ye geldiğinizde ne yeriz, ne içeriz diye endişelenmenize de gerek yok. Zaten kırkın üzerinde Türk restoranı bulunmakta. Ayrıca Türk ürünlerini bulabileceğiniz birçok market ve lokanta da burada mevcut. Eğer buraya yazın gelirseniz sizi en mutlu edecek şeylerden biri de klimalı otobüs durakları olabilir. Çünkü hava o kadar sıcak oluyor ki gün içinde halkın büyük bir kısmı evinden dışarıya çıkmıyor. Bu arada hazır seçimler de yaklaşmışken klimalı otobüs durağı fikrini özellikle Adana Belediyesi ile paylaşmayı unutmayın. Şehir belgeselleri serisinde sadece Türkiye'nin değil, dünyanın dört bir yanından şehirleri tanıtmaya, anlatmaya devam edeceğim. Siz de bu seride görmek istediğiniz şehirleri mutlaka yorumlara yazın. Haftaya çarşamba burada tekrar görüşene dek esen kalın.